Nihat Genç, Mağduroğlu mağdur vekilimizle röportaj. Hanımefendi, sıvasız evlerde oturan yoksul şehit çocuklarının rızklarını yemeye utanmadınız mı? Hanımefendi, sen benim başörtüme mi dil uzatıyorsun? Hayır, haşa, asla, hem Müslümanım diyorsun hem yetim çocuklarının haklarını yiyorsunuz, hanımefendi, hu, duymadınız galiba, abinizin ismini kullanıp maşallah milyon dolarlar götürmüşsünüz. Hanımefendi, senin derdin başörtüm. Başörtüme laf ettirmem. Vallahi billahi başörtünüzle işim yok, hanımefendi, apaçık alenen soymuşsunuz ve kanlı bıçakla enselenip yakayı ele vermişsiniz, hukuka ve kamuoyuna bir açıklamanız olmayacak mı? Bu kadar günahla hadi savcıları ayarladınız, öbür dünyada ne yapacaksınız? Hanımefendi, başörtümle uğraşmaktan vazgeçin, başörtüme laf edenlere suç duyurusunda bulunacağım. Hanımefendi, kimleri ne kadar yoldunuz, kaç kişi yoldu, kimlere çöktünüz? Aç yoksul sahipsiz gariban milletin parasına niye çöküyorsunuz, üstelik Müslümanım diyorsunuz ama haram paraları löp löp götürüyorsunuz. Başörtüsüne asıl hakaret eden sizsiniz, o başörtüsüyle dini de Müslümanlığı da ibreti alem kepazeliklerin içine sokuyorsunuz. İnsan utanır. Hanımefendi, başörtüme dil uzatmaktan vazgeçin. Evin içinde başörtüsüz videomu çekip yayınladınız, mağdurum, bu lincin hesabını vereceksiniz. Bir kadın olarak hayatımda bu kadar ağır saldırı yaşamadım. Hanımefendi, ben yayınlamadım, kocanız yayınladı, bana ne, millete ne? Siz bu haksız servetlerin kaynağını bir açıklayın. İki de bir başörtünüzle de dini imanı yolsuzluklara perde örtü kalkan yapıp Allah'ı alet etmeyin. Hanımefendi, başörtüsüz videomla beni linç ettiniz, bir Müslüman kadına bu kadar ağır bir saldırı yapılamaz, hukuk önünde hepinizi sürüm sürüm süründüreceğim. Hanımefendi, konu başörtünüz değil. Allah size daha çok başörtüler nasip etsin. Konu rüşvet. Hanımefendi, bu linci fitil fitil burnunuzdan getireceğim, başörtülü bir Müslüman kadına tahammülünüz yok, o yirmi sekiz Şubat zihniyeti hiç değişmedi, doksan yaşında generalleri kodese tıktık, demek ki yetmedi, başörtüme dil uzatanlar gününü görecek. Hanımefendi, bu çalınan paralar, milletin parası, şehitlerin parası. Hangi kitapta yazıyor şehit çocuklarının rızkını yiyip sefa sürmek, villalarda oturmak? Hanımefendi, dünya aç aç. Hanımefendi, dünyanın açlığıyla başörtünüzün ne alakası var? Hanımefendi, bugün, Tayyip Bey, Ukrayna'dan tahıl koridoru açmasaydı, Lübnan, Nijerya, İrlanda ekmek bulamayacak aç kalacaktı ve ben başörtümle Tayyip'e destek vermeseydim, dünya açlıktan kırılacaktı. Hanımefendi, konu, çok özel, sizinle ailenizle ilgili, burada şahsınızla ilgili deliller var.
Hanımefendi, ben her gün Ayetel Kürsi ve altı bin altı yüz altmış altı ayet okuyor ve abdest alıp Bismillah deyip başörtümü takıyorum. Bugün, başörtümü takmasaydım, dünya yoktu yok, nükleer savaşla dünya yok oluyordu. Ne oldu? Tayyip Bey aracı oldu, Avrupa'nın Rusya'nın gazını aldı, Tayyip araya girmeseydi, karşılıklı nükleer bombalar patlayacak, dünya yok olacaktı. Hanımefendi, vallahi, başörtünüze laf etmiyorum, laf edersem de dilim kopsun, lütfen rüşvet konusuna gelelim. Hanımefendi, mağdur olan benim, ben başörtüsü takmasaydım, Süleyman Soylu FETÖ ve P K K'ya karşı mücadele edebilir miydi, dini bütün Müslüman kardeşlerim savcı hakim olabilir miydi? Başörtüsü takınca pek tabii şimşekleri üzerime çektim. Tabii Finlandiya Başbakanı gibi parti parti eğlenip kucaklara otursaydım oh ne ala rahat edecektiniz. Tamam, pes, anladım ki yeryüzünde yaşam, sizinle ve başörtünüzle başlamış. Hanımefendi, şort giyip sahilde şezlonglara uzansaydım, hiç sorun olmayacaktı. Göğüslerimi patlatıp file çorap giyseydim rahat edecek beni sorgulamayacaktınız. Başörtüsü takınca bütün gözler üstümüzde. Hanımefendi, giyim kuşamınızdan dış görünüşünüzden bana ne bize ne, ortada aleni bir rüşvet var, memleketin devletin parası. Hanımefendi, yatlara binip ada ada gezseydim, lüks restoranlarda gurmelik yapsaydım, hayran olacaktınız değil mi? Başörtülü olunca, hangi marka ayakkabı giydi, hangi arabalara bindi, hepsi dert olmuş. Direkt dansı yapsaydım hepiniz ağzınız açık övgüyle baş tacı ederdiniz, ama başörtülü olunca. Hanımefendi, vallahi başörtünüze lafım yok. Bakın kocanızla tezgah kurmuşsunuz, sonra parayı üleşemeyip kanlı bıçaklı olmuşsunuz. Hanımefendi, başörtülü olunca ünlü bir sanatçıyla ünlü bir futbolcuyla evlenmek mesele, başörtülü olunca evlilik opsiyonları da işte bu kadar, asıl mağduriyet bu. Başörtüsü takmasaydım, bugün İran'dan Rusya'dan gaz alabilir miydiniz, Suudiler bu kadar yatırım banka yapar mıydı, karda kışta soğuktan açlıktan ölürdünüz. Hanımefendi, hala soruma cevap alamıyorum. Konunun başörtüsüyle alakası yok. Hukuk ve yargı önüne çıkacak mısınız? Sizin ayrıcalığınız ne? Suça karışmış insanlar pek tabii hukuk toplumunda yargılanır, sizi özel kılan ne? Hanımefendi, Allah'a şükrolsun, başörtüsünü bize nasip etti. Başörtüsü bizi kanundan, hukuktan, ahlaksızlıktan, namussuzluktan, her şeyden koruyor. Başörtüsüyle dolar, ahlak, vekillik, itibar, makam her şeyi satın alabiliyoruz. Bu ahir zamanda ve kırk derece güneş altında başörtüsü takanlar Allah dostlarıdır. Beni aşağılayan o bakışlarını tanıyorum, başörtüm olmasaydı sanki beni vekil seçecektiniz. İyi iyi yetti be kadın, Allah'ı ve dini dolarla takas etmişsiniz, başörtüsü takıp görünmez yakalanmaz sorgulanmaz olmuşsunuz, iyi iyi yetti be kadın, kalbinizi vicdanınızı insanlığınızı Müslümanlığınızı döviz bürosunda bozdurtmuş, Osmanlı uleması gibi yetenek ve ilimle değil toprak ve mal biriktirip itibar sahibi olup paraya makama yapışmış bir de milletin başına bela olmuşsunuz.
Hanımefendi, sen şimdi başımdaki örtüye bela diyorsun, öyle mi? Yahu vallahi demedim. Soygunla, yağmayla, talanla, açgözlülükle, kanun tanımazlıkla bela olmuşsunuz. Hanımefendi, başörtüm olmasaydı, bu kadar vakıf üniversitesi açabilir miydik, bu kadar Müslüman iş adamı ihale alabilir miydi, bu kadar tarikatı milyonlarca medrese talebesine dinini öğretebilir miydik? Ne oldu? Başörtü takanlar, Osmanlı'da olduğu gibi yeniden konak saray asalet ve gösteriş sahibi olunca bakıyorum canınız çok sıkıldı. Başörtüsü takıp ormanları, meraları, yaylaları, sahilleri, köprüleri, ihaleleri canımız istediğine verince hepinize dert oldu değil mi? Başörtü takıp Müslümanlar mal mülk ağalık efendilik itibar sahibi olunca bakıyorum çok rahatsızsınız. Her gün Allah'ın adını anan mümin Müslüman kullarının tabii ki Allah nezdinde ayrıcalığı imtiyazı olacak. Özbeöz dedelerinin toprakları üstünde tabii ki ihtişamlı şaşalı yaşamları helal olacak. Siz istiyorsunuz ki bir kenara çekilip bir dilim ekmek yiyelim, bir lokma bir hırka yaşayalım. Biz de bu kanaat ve tevazuluk ve gözü doymuşluk olmasa her ay hazineden millete niye maaş verelim? Hepsinin üstüne bir seferde otururduk. Ne yani başörtüsü takanlar millet değil mi? Başörtüsü takanlar yüksek alamakamlara geldikçe milletin refahı yükselmiyor mu? Başörtüsü takanların karnı doyunca bakıyorum hırsınızdan kuduruyorsunuz. Pes, pes, tamam, bildiğiniz gibi yapın, yiyin yiyin, bir daha rüşvet yolsuzluk hırsızlık diye bir soru sorarsam. Bak ne diyeceğim abla. Şu başörtüsünden birkaç tane var mı, mahkemeler çok birikti, galiba, bugünlerde bana da lazım olacak.